Çocuk köpeğin hata yapmasını sağlamak için kasıtlı olarak eti aşağı indirir. Böylece ondan kurtulmanın daha kolay olacağını düşünür. Köpek önündeki ete bakar, ağzı sulanır. Ertesi gün Whis tüfeğini alır ve planını uygulamak için hazırlanır. Ama köpeğin ete hiç dokunmadığını görünce çok şaşırır. Başka bir fırsat yakalamaya çalışır. Fakat köpek kısa sürede onu etkilemeyi başarır. Öğlen saatlerinde Whis ve annesi çalışırken küçük kardeşi siyah bir ayı yavrusunu yiyecekle tuzağa düşürür. Yavruyu yakalamaya çalıştığı sırada anne ayı aniden ortaya çıkar. Küçük kardeşinin büyük bir tehlikede olduğunu gören Whis hızla ona doğru koşmaya başlar ama artık çok geçtir. Tam o anda köpek hızla ileri atılır, ayıya saldırmaya başlar. Anne ayının ondan çok daha büyük olmasına rağmen köpek geri adım atmaz ve korkusuzca çocuğu kurtarır. Ayı köpekle baş edemeyeceğini anlar ve pes eder. Annesi hızla oğlunu kucağına alıp hemen eve döner. Neyse ki çocuk zarar görmemiştir ama annesi korkudan gözyaşlarını tutamaz. O sırada köpek de geri dönerek küçük sahibini kontrol eder. Annesi minnettarlıkla köpeğin başını okşar ve bu olay Whis'in köpekler hakkındaki fikrini tamamen değiştirir.
Ama tahminimden daha da iyi bir köpekmiş bu.